Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Hanım'ın şifa bulmasından dolayı gönlümüzce, gönlümüzden kopan bu tatlıyı sizlere ikram edeceğiz inşallah. Gözümüzün nuru, canımızın cananı, reisimiz şey yapmayalım. Devamı var inşallah. Edelim ama ağzımız tatlansın. Tek nefes kuşağı geliyor gelmekte olan diyenlere diyorum ki geliyor.
Allah şifalık versin diye yani. Geçmişlerine rahmet ne diyek. Allah başımıza eksik etmesin büyüklerini.
Vallahi teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Geçmişine rahmet. Allah'ım kabul etsin hayırlarını.
Allah Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin. Geçmişine rahmet, teşekkür ederim.
Bugün burada toplanmamızın sebebi reis, reisimizin ve Emine Hanım'ın şifa bulmasından dolayı tatlı ikramında bulunduk. İnşallah reisimiz daha ileriye iki bin yirmi üçte zirveye çıkacak. Ya yüzde yetmiş beş oy bekliyoruz. Ki görüyoruz ki halkımızın teveccühü ortada. Hiç kimse duasını esirgemedi. Herkes dua ediyor. Buradan Türk halkına sesleniyorum. Biz ne C H P'den ne diğerlerinden, siyasi hiçbir oluşumdan bu zamana kadar hayır görmedik. Reis geldikten sonra sağlıkta, yolda, hastanede, her şeyde en ön plana çıktık. Bunu göz ardı etmeyelim inşallah. Ben buradan size de halkımıza da teşekkür ediyorum gösterdiği teveccühlerden dolayı. Gönül Birliği grupları olarak biz bu hizmetlerimize devam edeceğiz. Reisimiz de iki bin yirmi üçe kadar bu mücadeleye devam edeceğiz. iki bin yirmi üçte de inşallah sandıkta reisimiz çıkacak. Bunun başka bir ihtimali yok.